Türkiye genel seçimlerine Almanya'da bulunan konsolosluklarda katılım oranı %44 olarak gerçekleşti. AKP burada oyların %53,6'sını alırken HDP %17,5'la ikinci parti oldu. CHP %16, MHP ise %9,7 oranında oy aldı. Almanya'da gerçekleştirilen ve bugün sona eren G7 zirvesine katılan liderler Ukrayna'da istikrarsızlığın devam etmesi halinde Rusya'ya yönelik yaptırımların artırılması konusunda mutabakata vardı. Daha önce G8 adını taşıyan zirveye Rusya, Kırım'ı ilhakından bu yana davet edilmiyor. Belaruslu mevkidaşı Makey ile Moskova'da görüşen Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Donbas havzasındaki çatışmaların yayılmaması için Batı'nın Ukrayna'ya baskı yapması gerektiğini savundu. Lavrov ayrıca Ukrayna'nın G7 zirvesi öncesinde şiddeti bilinçli bir şekilde tırmandırdığını öne sürdü. Başkent Berlin'de Alman mevkidaşı Wolfgang Schäuble ile görüşen Yunanistan Maliye Bakanı Varoufakis, Avrupa Birliği ve Euro bölgesinin zor zamanlardan geçtiğini belirtti. Varoufakis, Schäuble ile ortak çözüm yolu bulunmasına yönelik görüşmelerin yararlı ve yapıcı geçtiğini söyledi. Bir İtalyan savaş gemisi tarafından kurtarılan 475 kaçak göçmen Corigliano Calabro limanına getirildi. Söz konusu grubun içinde 9 hamile kadın ve anne babası yanında olmayan 60 çocuk bulunuyor. Hafta sonunda Akdeniz'de kurtarılan göçmen sayısı 5900'ü geçmişti. 25 Nisan'da Nepal'de meydana gelen ve 8.000'den fazla insanın ölümüne neden olan 7,8 şiddetindeki deprem, Katmandu'da Budist inancına göre düzenlenen ayinle anıldı. 12 Mayıs'ta yaşanan ikinci depremde de yine çok sayıda insan hayatını kaybetmişti.